Burada bir tek.
Yaramıyor çünkü param yok abi.
A var da fake gibi.
Mid var.
Girdim
Mid'de Raze var. Kanki tamam.
Mid'de Neon var.
Kanki orada öyle bir dakika.
Bir de kapalı tutun var.
Oğlum ben kanki zil çalıyor.
Önümü kapattı.
Zil çalıyor.
Melih sana geçebilir.
Yük kalmadı.
Nice oğlum.
Oğlum bir şey açmış ya. Info.
Helal olsun.
Çok iyi.
Uf!
Kanki o.
Tertemiz.
Berkant OP'yi al koş.
Abi gördün mü?
Baksana helal.
<laughs> Çıkardım.
OP OP OP.
Silah burada.
Aldım OP'yi aldım.
Alma alma OP alma alma.
Niye? Oğlum ben oynarım dur lan.
Helal sana.
Arkadaşlar, yattığım yerden
Kanki lan oğlum
Gördün mü?
kalkmazsam hemen telaş yapmayın.
midden düşürek midden dur.
Beni önce bir dürtün.
8-4 yapalım alırız bunları.
Abi bunlar saktırın teki.
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Şurada 4 kişi öldürdüm.
Melih tamam sakin.
Zıplarken adamı vurdum ya. Şöyle zıplıyordum ya.
Oğlum
Abi çok iyi oynadı.
en azından bir kişi alırsak.
Zaten benim önümü kapattı. Salak reis bomba atıp çıktı. Mal bombotun arkasına 2 saat sonra çıktı. Delali geliyor.
Abi.
Melih hiçbir şey atma bir daha. Abi a git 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 git.
Ne alayım?
Alacağım bir kişi buradan ya. İllallah geldi ya.
Sis atıyorum.
A geliyor. Abi evet A geliyor.
Geliyorum.
Oğlum son katması var ya.
Aynen.
Gençleştim. Spike A'da düştü.
Düz 20.
Oğlum
Ayakta kalan
Kanki sen
Gittim mi
son oyuncu.
omuna bakarken adam geldi.
sandınız?
Aa, adam kaçıyor ya. Ah bir de pik atsa.
Midde midde midde. Midde koş.
Gizlice bakmak yok. Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ne zaman smoke atayım da bir iş arayayım. Geliyor buradan, geliyor.
Ah la midde oynasaydı bir kişi alsaydım keşke olacak ya.
CT'den geliyor. İyi vurduk da.
ben Melih ben Reis'in geçtiğini görmedim biliyor musun? Tam döndüm Reis'den
Yok sıkıntı değil de.
Sen döndün aynen.
direkt kafa yedim.
Şeye bakıyordu, omuna bakıyordu ulti atacak.